Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün para bowlingi oyunumuz var. 5000 lira para ödüllü, kazanan tek kişi olur. En çok paraları yere saçan, yani buradan aşağıya düşüren tek kişi paranın sahibi olur. Tabii ki en çok kimin toplayacağı da burada çok önemli. Ayaz ve Naz aralarında taş kağıt makas yaparak önceliğini belirleyecek. Bakalım hangisi ilk önce başlayacak oyuna.
Geçen video almıştım. Bu sefer ben alacağım arkadaşlar.
Bakalım Ayaz genelde kaybeden olmaya alıştı ama bakalım bunu Naz mı alacak yoksa Ayaz mı alacak? Ne düşünüyorsunuz?
Ben alacağım.
5000 lira kimin olacak? Kimin hayali var?
Benim hayalim var.
Benim hayalim var.
Ne hayalleriniz var? Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Ben AVM'ye gitmek istiyorum. Oradan da Pencere'ye gitmek istiyorum. Çam almak istiyorum mesela.
Ben onu söylemeyeyim, birazcık özel.
Sen?
Özel birazcık videodan sonra söylerim.
Anladım, tamam. Yani herkesin bir hayali var arkadaşlar. 5000 lira. Şahsen ben eğitim amaçlı kumbaranıza biriktirmenizi tercih ederdim. Öyle söyleyeyim. Ya kırtasiye masraflarınızı, işte istediğiniz gibi bir şeyler almayı ya da kitaplarınızı tekrardan yenilemeyi, yeni bir kitap almanızı düşünebilirdiniz mesela.
Neden düşünmüyoruz?
Benim aklıma fena bir şey geldi.
<laughs> Evet, taş, kağıt, makasla başlıyorsunuz.
İkinci alırım.
Dönün birbirinize bakalım.
Ay.
Ne yapalım?
Ay, kim başladı şimdi?
Ben.
Ayaz. Evet arkadaşlar, taş, kağıt, makasla Ayaz şu an başladı ve birinci. Evet Ayaz, yolla gelsin bakalım. Nasıl atmak istersen, ister dik ister yan.
İsterdik isterdim.
Ay, ay,
Anne düşenler sayılıyor mu?
Düşenler sayılıyor. Arkadaşlar 205 TL gördüğünüz
sen çok kazanmışsın.
Ya anne.
gibi. Sadece Ayaz bana ne dedi biliyor musunuz?
Alayım ben onu.
Anne dedi ya bu paraların hepsini ben deviririm ki dedi. Bunlarda ne var ki dedi. Görüyorsunuz, dokunma.
Düzelteyim mi?
Artık düzeltmiyoruz.
Tamam.
Ha doğru.
Düştükten bir süre sonra artık hiç düşmezse o zaman. Şimdi bir saniye cebimize koymuyoruz.
Buraya koyayım.
Evet. Şimdi kenara koyuyorsun.
Alan buraya koy. Oradan 5 TL ver.
Senin 205 TL'n var. Evet arkadaşlar, şimdi sıra Naz'da.
Naz buradan bir.
1, 2, 3.
Oo.
Naz!
Bu ne?
2, 4. Kaç tane 200'lük var orada?
Bayağı var. 3-4 tane aldı.
Bir bakabilir miyiz ona? Bir bakalım ona. Yere düşeni kaldır, masaya koy Ayaz.
Şunları.
Yerden mi?
Hayır, orada sayma, karışmasın. 6. Oo arkadaşlar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 920 TL. Woohoo!
Oy. Arkadaşlar ben şimdi
Yere düştü Naz, onu kaldır.
O da benim mi?
Onu hayır, masaya koyuyorsun. Senin değil o. Onu koy oraya. O parayı böyle şu anlık buraya koyuyoruz ve kalıyor. Evet, Ayaz'dan devam ediyoruz. 3, 2, 1.
Huu!
Çok az.
Ayaz, Ayaz, Ayaz ne kadar yaptın?
200, 400, 600, 20.
620 TL. Evet, Ayaz kendi paralarının içine koyuyor. Naz bekliyorsun. Şu anda Naz önde gidiyor. Onu bir kere söyleyeyim. Ayaz toplamda kaç paran olmuş bir bak bakalım.
Hemen bakayım.
Naz şu an önde gidiyorsun.
200, hayır bence ben hemen geçeceğim.
Ama her şey değişebilir.
200, 400, 600, 800, 825 lira.
Evet. 825 lira Naz'ın.
920.
920 TL'si de Naz'ın var.
Bak şuradan bir 300 TL tutturursam var ya.
Tamam, çok büyük bir fark yok arada. Çok büyük bir fark yok. İyicene paralarımız düştü arkadaşlar.
Atıyorum.
Düştüğü zaman da gördüğünüz gibi atmak ve saçılması zor oluyor. Şimdi çok kolay gibi görünen bir oyun ama maalesef değil.
Şunlar yere düşün.
Geç bakalım Naz'ın yanına.
Hadi 3, 2,
Naz'ın yanına geç Ayaz.
3.
3, 2, 1.
Ne kadar? 1000 TL oldu lan.
260 TL. 200. <laughs> Kendinize gelin. 260 TL.
Arkadaşlar şimdi ben paramı 1000 lira yaptım.
Arkadaşlar Naz şu an hiç şey yapma, karışık kalsın, en son sayacağız ya.
1000
En son sayacağız.
Hayır. Bak kendi gidemiyorum.
Karışık kalsın. Şu kadarcık paralarımız kaldı.
3. Anne lütfen sayma, sana gelmesin.
3, 2, 1, başla.
Ne kadar? 200, 4, 600, 800.
Oo. 400, 600, 800.
Naz geçtim.
800 TL.
Naz geçtim.
Ayaz kasana koyuyorsun.
Naz. Geç.
Yo geçmedin.
Geçtim.
Yo geçmedin.
Kardeş kavgası, pardon pardon.
Geçtim bak.
Para için kardeşler birbirine girmesin lütfen.
Bak anne bak. Bak bak. 200, 400, 600, 800, 1000, 1200, 1400, 1625 lira var.
1625. Şimdi bu paraları birazcık düzeltin bakalım. Dik dik koyun arkadaşlar da görsün.
Güzel. Ay finale geliyoruz.
Artık yavaş yavaş finale geliyorsunuz, evet. Ama çok zevkli değil mi?
Evet.
Bunun farklı olan challenge modelleri var. Onları da yapacağım. Aklımda güzel fikirler var. Hatta bunun daha biraz daha bozuğunu. Aslında şu an siz çok şanslısınız. Paralar çok bütün. 5'lik, 10'luk, 20'lik şeklinde yapsak.
Evet.
O zaman hem bu kadar para <laughs> kazanamazsınız.
Ay ay ilk ben yapabilir miyim?
Hayır.
Hayır, taş kağıt makas.
Ha ben yapmıştım, sıra bunda.
Ha evet pardon, özür dileriz arkadaşlar.
Unuttum, özür dilerim.
3
Ya bütün parayı alacak şimdi, kaybedeceğim.
3 2 1.
Yandan al.
Oo.
200.
Ne kadar? O 300.
100 lirayla kaptık.
Ne kadar oldu Ayaz? Say hemen şurayı.
Bir dakika ver bakayım.
Dur bir dakika dur.
Ben sayacağım. Nasıl şimdi paraları topluyor ya. 200, 400, 6, 400, 500, 140 TL.
540. 540 TL Naz'ın kasasına gidiyor arkadaşlar.
Naz şöyle koy, şöyle 200 lira alayım.
Naz'ın paraları burada.
Bak şöyle koy.
Evet, çok fazla bir paramız da kalmadı. Şu an 5000 TL'nin sahibi kim olacak?
Sahibi ben olacağım.
Bunu birazdan göreceğiz. 3, 2, 1.
Ay!
Tek 200, tek 200.
Ya arkadaşlar bakın işte para azaldıkça tek 200 TL düşebildi.
Tek 200. O zaman
Neyse, dediğim gibi eğer ki bozuk olsaydı bu kadar yüksek miktarda paranız olmazdı kasanızda şu anda.
kaldı. Benim şu an 1600, 1700, 1800, 2000'e yaklaşıyorum ben.
Şu an çok güzel. Bu kadar az kaldığı için harika gidiyorsunuz vallahi, süper. 3, 2, 1.
1. Of!
Oo, son 205 TL.
Of! Tamam ben bunu almamışım.
Hayır, son 205 TL arkadaşlar.
Ay! Ya çok acı!
Arkadaşlar Naz şu an gerçek kesinlikle önde olduğunu düşünüyorum.
Arkadaşlar ben açıyorum, hiç saymadım.
Ay onu ikişer koydu. İkişer koydu onu yani.
O zaman ben tek 200 lirayım.
Ay biraz daha, biraz daha yakın şey yap.
Son 205 TL. Son 200.
Yes be!
Al 5 lira da senin olsun.
Son 200.
5 lira.
Tamam. Şimdi sen kendi paralarını getiriyorsun o taraftan. Ayaz.
Tamam.
Ver ben kendimkini sayayım.
Bir saniye. Paralarınız karışmasın. Ayaz sen o tarafta sayıyorsun. Naz bu tarafta. İlk önce 200'lükleri şöyle bir üst üste koy bakalım. Şöyle koyuyoruz. Koy bakalım.
Başka 200'lük yok. 10'luk, 20'lik, 50 lira, 100 liralık var, 5 liralık var.
Ya Naz geçti beni. Ben paramı direkt teslim etmek istiyorum.
10 lira.
1800 lira sırf burası.
1000, 1200, 1000.
1902.
Bir dakika.
2000.
2000. Kaybettim ben. Arkadaşlar ben direkt kaybettim.
2100.
5.
2025. Gördüğünüz gibi 2025. Ayaz sen say.
200, 4, Naz kafamı karıştırma.
Sen Ayaz sen iki.
200, 400, 600, 800, 1000, 1200, 1400, 1600, 1800, 2000, 2020, 2030,
Bizde ne kadar vardı?
2025.
O zaman Ayaz kazandı. 5 lira farklı Ayaz kazandı. İnanmıyorum ya. Bu para kimin? Bir dakika, bu kimin? Burada para kalmış.
O da benim olsun yani.
Ay inanmıyorum ya.
Ya Oranla be.
Ayaz gel.
Arkadaşlar biz Ayaz'ın bir saniye. Ayaz'ın son 5 TL farkıyla 5000 lira Ayaz'ın olacaktı. Şurada tezgahın üstünde 200 TL bırakmışız.
Anne, anne, anne bir daha sayalım lütfen. Ben yanlış saydığıma inanıyorum.
Ama artık paralar karıştı.
Ben bir daha sayayım lütfen.
Naz saçtı ama sen say paranı.
Ben tamam bir dakika.
Sen say paranı Naz, bir saniye.
200.
Naz.
Anne.
Arkadaşlar Naz şu an coştu 5000 lirayı aldığı için.
Naz. Naz dur, ben bence yanlış saydığıma inanıyorum. Allah'ım inşallah. Naz şu 100 lira ne aldı? 100 lira benim değil.
Naz paralarını toparla, tekrardan sayacağız.
Naz al, 100 lira benim değil.
Naz paralarını topla kızım, tekrardan sayacağız.
Tamam bırak bırak anne.
Al.
Ben toplarım.
Anne ben şimdi topluyorum.
Ayaz say.
Bak hiçbirinde bir şey yok.
Tamam say. Tamam say. Say. Sen de toparla bana getir kızım.
Bir dakika.
Tamam.
Allah'ım inşallah.
Arkadaşlar çok enteresan şeyler oluyor gerçekten. Ben şok geçiriyorum şu an. Bu kadar kolay gözüken ama bu kadar zor olan bir oyun gerçekten görmedim.
Arkadaşlar bakın size hile yok. Görüyorsunuz, sayacağım. 200, 400, 600, 800, 1000, 1200, 1400, 1600, 1800, 2000, 2200, 2200,
Evet 2200.
2200.
40, 50 lira orası. 2050 lira.
Sen say.
2050. Sen paralarını bir düzelt ilk önce. Şöyle 200'lükleri bir ayır ayrı koyalım. Bir saniye arkadaşlar. Şurayı tekrardan saymamız gerekiyor. Paralar çok karıştı çünkü.
Ver onu 5 lirayı.
Şurada 100 liramız. Bir saniye. Ayaz say. 2
200, 400, 600, 800, 1000, 1200, 1400, 1600,
Ben sayayım.
1800 1902 2 Şöyle
1800, 2000. Bak. Beraber olacak.
2100 2105.
Benim ne kadarım vardı?
Yes. Ne kadarım vardı?
Ya ama
Unuttum.
<laughs> Ya
Bir dakika, 200, 400.
2105.
Ay. <coughs> 200, 400, 600, 800, 1000, 1200, 200, 1400, 1600, 1800, 2000, 2200, 2200, 2, tam burada 2250 lira var.
benim paralarımı alayım şöyle.
Temiz geçti. Çok temiz geçti. 200.
2105'ti değil mi Naz'ınki?
Evet, 105.
O zaman bu paranın sahibi
Ayaz.
Ayaz!
Hakkını al.
Bir dakika şu paraları biraz.
Bu paranın sahibi, bu paranın sahibi Ayaz arkadaşlar.
Ya toplaması var bunun. Toplaması var.
Bu paranın sahibi net Ayaz'dır. Gerçekten ben Naz kazanır.
Ayaz bir kere daha
Gel. Ben Naz kazanır diye düşünmüştüm.
Ama hayır hayır dur dur.
Ama evet Ayaz, şimdi ne yapacaksın paranla? Gene söylemeyecek misin yoksa?
Ya söyleyeyim arkadaşlar, ben Mersin'de yaşamayı artık istemediğim için İstanbul'a bilet alacağım. Kendim oraya gideceğim.
Hayallerim
<laughs> Tek başına tek bilet. Dönüşsüz bilet alacakmış arkadaşlar.
Dönüşü ne?
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
sona erdi.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kazanan Ayaz oldu.
Ve nasıl atma beni?
Kendine ait olan masraflarını kendisi karşılayacak bu saatten sonra 5000 lirayla. Kendinize çok iyi bakın.
Arkadaşlar bir dakika.
Hayır saçma. Toplaması var.
Bir dakika arkadaşlar.
Evet, Yaz da uyandı.
Arkadaşlar o zaman ben de bu.
Son dakika. Son dakika.
Naz, evet arkadaşlar artık görüşürüz de.
Ha.
Görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Hepinizi çok öpüyoruz.
Olmadı. O zaman
Like'ınızı eksik etmeyin lütfen.
ben paralarımı alayım artık.
Yorumlarınızı eksik etmeyin. Lütfen bol bol abonelik yollayın bize.
Oo.
İhtiyacımız var sizlere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.